Yeah.
Gıda Çarşısı Kuş Pazarı'ndan herkese selamlar. Sabah bayağı erken geldik. Hava karanlıktı. Büyük bir ihtimal o videoyu bundan önce izlemiş olmanız lazım. <laughs> Soğuktan konuşamıyorum abi ya. Dilim ayağım tutuldu. Her tarafım tutuldu. Bayağı bir soğuk hava. Sabah ilk geldiğim gibi saat 7'ydi. Hava karanlıktı. Sadece güvercinlerin tezgahları açıktı. Güvercinlere ayrı bir video yaptık bu şekilde. Çünkü yani kanaryayı seven ayrı, muhabbeti seven ayrı. Bütün işte kanarya, güvercin, muhabbet hepsi karışık oldu mu? Video bence kendi düşünceme göre çok fazla izlenmiyor. Çünkü adam sırf kanaryayı izlemek istiyor. Ya da sırf muhabbeti izlemek istiyor. Ya da sırf güvercini izlemek istiyor. Onun için güvercinlere ayrı bir video yaptık. Şimdi sırada artık kanarya ve muhabbet kuşları tezgahları açıldı. Şimdi onları çekeceğiz. Ayrıca Şükrü'yü de gördüm burada. Daha önce Şükrü mezatını, güvercin mezatını çekmeye gitmiştik. O da burada, hem onunla da bir sohbet ederiz. Biz baştan bir başlayalım. Bakalım kanaryalar ne kadar fiyatları olmuş. Muhabbetler ne kadar olmuş. Yem fiyatları nasıl? Hepsini tek tek dolaşacağız. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. O zaman şimdiden size iyi seyirler. Pazar bayağı bir hareketli. Ya benim daha önceki 2-3 videomda biraz boştu. Çünkü yaz aylarına gelmiştik. Şimdi kış ayları gelince hem kanarya hem muhabbet hem de şu arka tarafta görmüş olduğunuz güvercinin orası bayağı bir kalabalık. Bayağı bayağı bir kalabalık. Devam edelim. Bu üsttekiler yavru mu abi?
Yavru, alttakiler de yavru.
Aynen. Ne kadar fiyatlar abi?
150 liradan başlıyor.
150. Bunlar biraz iri. Jumbo mu yoksa?
Jumbo var, kırık var, yerli var.
Aynen.
Yerli yok pek.
Aynen abi. Burası eşli mi?
Eşli onlar.
Eşli takımı ne kadar abi? Fiyatları?
400'e 400 liradan başlıyor.
400 lira. Okeydir abi. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Ne kadar muhabbetler? Maşallah renkleri baya güzel. 500 tane. Aynen. Yavru mu? Yani şey olarak yerli kuş mu yoksa rainbow? Aynen. Güzel kuşlar abi. Hayırlı işler. Renkleri baya güzel ya. Hepsi kardeş mi? Değil değil mi? Benim adım da Hasan. O arkadaşın adı da Hasan, görüyorum. <laughs> Yok yok abi, ondan demiyorum. Benim adım da Hasan. <laughs> Ne kadar abi kanaryalar? 500 lira 400 lira değişiyor. Yavru var mı işlerinde yoksa hepsi alışık mı?
Çoğu çıktı artık yavru.
Aynen.
Ötmeye başladılar yani.
Eş var mı? Eş var mı?
Yok. Evde onlar. Eşleri getirmiyor.
Aynen.
Eşleri evde.
Tamam abi. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Kafesini Antep'ten geliyor. Bak bak.
Ayıp ettin abi. Ünlü olursan ben de senden para isterim. <laughs> İnşallah abi.
Keşke olsam da senin de işin görürse benim de.
<laughs> Amin.
Şu beyaza bakabilir miyim abi? Parazit yapmayalım arada da.
Yok yok abi sorun değil. Olsun sen gir.
Ben bilmiyorum. Aynen. Ya sen bak var ben söyledim.
Al benden sana hediye.
Ama ardından uğur çıkmış dişinin. Bir tane kıvırcık almıştım da abiden. Uğur çıktı bir tanesinde. Uğur diyorlar, ne diyorlar? Vallahi.
Ne kadar abi fiyatları?
Değişiyor abi fiyatlar hangisi?
Bu ortadaki cins olarak ne geçiyor abi? Kırmızı
Roller abi.
roller. Aynen.
20 de değil, 20. 2'yi geçti işte.
Yani
Var da yumurta değil.
hepsi. Lan çifttir. Hı? Çifttir var ha.
Ne kadar abi kanarya fiyatları?
Abi şuna göre değişiyor.
Ya kaçtan başlıyor misal olarak?
300, 350, 750, 1000.
Erkek dişi fiyatları değişiyor mu?
Fark etmiyor. Ben de fark etmiyor.
<laughs> Çünkü yerine göre sezonu geldi mi dişi fiyatları illaki biraz yükseliyor.
Evet, evet.
Ondan dolayı sordum.
Belli yok, cihaz yeni cihaz valla.
Ha, ara işte. Numara çevir.
Senin telefon nerede?
Var evde çevir sen de.
Yok, yok mendim yok. En son.
He?
Eşli galiba bu. Fiyat olarak bir bilginiz var mı? Tamam. Birazdan bir sorarız yine. Yerli mi peki ırk olarak? Yerli mi?
Ne var bir şey o zaman?
Aynen. Hı. Aynen. Renkleri baya güzel çünkü de. Erkeğin rengi filan. Erkeğin rengi baya güzel. Ha, hayırlı işler abi, kolay gelsin. Ne kadar takım abi?
400 abi kafesler.
400 lira. Daha önce yavru aldın mı hiç?
Yok, çocukları almıştım ben bunları.
Ha, aynen. Bunlar bakari diye mi geçiyor abi?
Bakır abi.
Ne kadar fiyatları?
Abi tane 600.
Tane 600. Dişi erkek fiyat değişiyor mu?
Vallahi arkadaş tutuyor ama değişmiyor.
Hı, okeydir. Brokoli bile yiyor maşallah.
Evet abi, yeni nemden geldi veda.
Hadi bakalım ibibikler.
Bir tek onlar benim, diğerleri önleri abi.
Aynen. Ne kadar abi?
Onlara 1000 lira diyorum.
Heh, 1000 lira çift.
Yardımcı da olurum.
Tamam abi.
Güzel ama. Gel.
Hepsi yavru.
Aynen abi. Güzel kuşlar.
2,5-3 aylık arası.
Ne kadar abi tanesi?
Lutinolar 1000 lira.
Hı hı.
Şu 900, diğerleri 800.
Aynen. Ama şey olarak daha yavru hepsi.
Yavru 2,5-3 aylık arası.
Ufak. 2,5 ay aylık.
Yeni yavru, hepsi yavru.
Hı hı. Muhabbetler nasıl abi fiyatlar?
Daha arkadaşının şu an yok.
Değişiyor. Ha, tamam. 100.
Bunlar da yavru. 150'den başlıyor. Kuşuna göre değişiyor.
Okeydir abi. Ne kadar abi kazlar?
350'şer lira.
350'şer lira. Yılbaşı da yaklaşıyor ya, şey yok değil mi? Neydi öbürünün adını unuttum. <laughs> Hindi.
İndi mi? Yok. İndi yok.
<laughs>
Hepsini al gel gibi.
İndi alamıyoruz.
Evet abi. Tavuklar ne kadar?
Tavuklar 350'şer lira.
350. Irkı ne abi bunların?
Bunlar mavici.
Mavi.
Trabzon grisi kırması bunlar. Kırık bunlar biraz.
Aynen abi. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hüseyin'den aldığın yumurta mı?
Ne kadar abi kuşlu kanaryalar?
250-350.
350. Eş var mı içinde hiç? Takım var mı? Takım olarak kaçtan gidiyor?
Yani eş olarak diyemem şimdi, yalanı sevmem ben de, yani hepsi zaten dişi ve erkeği belli.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Şükrü'nün tezgahına geldik şimdi. Şükrü dediğim gibi haftada 2 sefer mezatı çıkardılar. Güvercin mezatı yapıyor kendine. İzlemediyseniz de ilerleyen videolarda var. Mezatçı Şükrü olarak, güvercin mezatı olarak tavsiye ederim. Bayağı uzun bir video. Çayınızı kahvenizi yanınıza alın. Şükrü Bey hayırlı işler. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Nasıl işlerin? <laughs> Toparlamaya devam. Nasıl mezat? Dün akşam vardı galiba.
Evet abi, dün akşam vardı.
Aynen. Haftada kaç gün şimdi? 2 gün.
Haftada 2 gün abi. Çarşamba, cumartesi günü.
Saat kaçta başlıyor?
8.30'da başlıyoruz.
Tamam abi. Güvercin mezatı isteyenler daha önce zaten kanalda bir videosu var. Adres olarak da orada söylemiştik. Karabağlar'da. Şükrü'nün mezatı kaçırmayın. Çekilişler de var. Kuş da çıkıyor.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Makinesini.
Her kuşa göre malzeme var.
Her canlıya göre.
<laughs> Şükrü, o kahvenin yan tarafında dükkan da var değil mi senin? Yine güvercin, muhabbet, kanarya hepsi var.
Aynen abi, dükkan da orada. Toptan ve parakende.
Okeydir abi. Evet, kanarya yemleri. Toprak. İnce yem. Ben yaz geldi mi kanaryaya devamlı bundan veriyordum. Topak vermiyordum. Yani topak dediğim şu yağlı yemlerden. Bunu daha çok kaşın karıştırarak şu şekil veriyorlar. Ne kadar ördeklerin fiyatları abi?
Abi 350 ile 400 arası.
350-400. Burası kas.
800 ile 1000 arası abi.
800 bin maşallah.
Bizim şakacı geldi bacak.
Tavuklar ne kadar abi?
250 abi.
250. Hindiler gelmiş, yılbaşı yaklaşıyor. Hindiler ne kadardan gidiyor?
Abi indiler de 1300 ile 1600.
1300 1600. Ne kadar abi fiyatları? 350. Teşekkür ederim abi, kolay gelsin, hayırlı işler. Şöyle gördüğünüz gibi de pazar bayağı bir hareketli, kalabalık. Güzel, hoşuma giden kanaryaları hep sorduk. Muhabbete çok fazla yanaşmadık. Birkaç tane muhabbet vardı. Güzel renkli olanlar en başta, videonun başında mavi, böyle açık mavi olanlar. Onların fiyatları sizler için sorduk. Ama benim işim dediğim gibi kanarya. Geçen günlerde de daha o videoyu yayınlamadım esasında. Bir arkadaşımdan, iş yerindeki arkadaşımdan bir çift muhabbet kuşu getirdi. Bakamıyormuş. Biz de aldık, bakacağız. Bakalım ilerleyen zamanlar. Ya benim isteğim kanaryaydı ama şu an için bir o muhabbetlerden bir hem sizi için hem kendim için hem bir içerik video için bir yavru çıkaracağız zamanı gelince. Ama depoyu kurduğumuz zamanlarda kanarya illaki olacak. Farklı çeşitler, farklı ırklar. Kanaryaların böyle güzel ötenleri, erkekleri hepsi olacak videolarda. O zaman Gıda Çarşısı'ndaki kuş pazarından kanarya ve muhabbet. Tabii şimdi horozlarla tavukları da gördük işin içinde. <laughs> Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Hava daha hala soğuk.